Öncelikle herkese merhaba. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sevilen çiftlerimiz, başarılı oyuncularımız, mutlu aşıklarımız Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile birlikte yeni videomda hoş bulduk. Hercai ile ünlenen, yeni dizileriyle oyunculuğa devam eden çifte kumrulardan görüntüleri kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım görüntüleri beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.